bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz altmış beş Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz altmış beş iki. Dünya Savaşı sonrası tercihini Batı blokundan yana kullanan Türkiye, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü, O E C D ve NATO'ya üye olarak uluslararası sistemde etkin rol almaya çalıştı. Avrupa'da barışı sağlamak ve ekonomik işbirliğini geliştirmek amacıyla kurulan A E T E bin dokuz yüz elli dokuzda ortaklık başvurusunda bulundu. Bu teklifin ardından on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üçte imzalanan Ankara Antlaşması ile ortaklık süreci başladı. Ancak Türkiye'deki siyasi belirsizlik, ilişkilerde aksaklıkların yaşanmasına sebep oldu. Türkiye, bin dokuz yüz seksen yedide A E T'ye tam üyelik başvurusunda bulundu. Avrupa Ekonomik Topluluğu, Maastricht, Maastricht Antlaşması'nın yürürlüğe girmesiyle bin dokuz yüz doksan üçte Avrupa Birliği adını aldı. Harita sekiz nokta iki, bin dokuz yüz doksan üç Kopenhag Zirvesi'nde gerekli şartları sağlayan ülkelerin tam üye olarak A B'ye kabul edilecekleri belirtildi. Türkiye için ise sadece ilişkilerin ve işbirliğinin geliştirilmesi ve gümrük birliğinin kurulması gibi konulara değinildi. Türkiye A B'ye giriş için önemli bir kriter olan Gümrük Birliği'ne giriş antlaşmasını bin dokuz yüz doksan beşte imzaladı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Helsinki Zirvesi'nde Türkiye'nin adaylığı resmen onaylandı ve adaylığı sürecinde müzakerelerin temel şartı olan siyasi uyum yasaları T B M M'de kabul edildi. Bu bağlamda temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesine yönelik düzenlemeler yapıldı. iki bin dört Brüksel Zirvesi'nde Türkiye'nin siyasi kriterleri karşıladığı belirtilerek müzakerelerin başlatılması kararı alındı. iki bin beşte Lüksemburg'da üyelik müzakerelerine başlandı. Türkiye'nin A B'ye katılım ortaklığı belgesi iki bin on birde A B Konseyi tarafından onaylandı. Ancak bazı üye ülkelerin siyasi girişimleri ve Kıbrıs sorunu, müzakere sürecinin tamamlanmasını engelledi. A B ile ilişkilerin daha planlı ve etkili olması için Türkiye tarafından iki bin on birde Avrupa Birliği Bakanlığı kuruldu. iki bin on sekizde bakanlık, Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Avrupa Birliği Başkanlığı'na dönüştürüldü.
Araştıralım. Türkiye'nin A B'ye üyelik talebiyle ilgili farklı bakış açılarını araştırarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. A B'ye tam üyelik durumunda Türkiye neler kazanabilir? Açıklayınız. Cevap: A B'ye tam üyelik durumunda Türkiye, ekonomik açıdan entegrasyonun yanı sıra serbest dolaşım, katılım fonlarına erişim ve A B standartlarına uyum gibi avantajlar elde edebilir. Ayrıca A B içinde siyasi ve güvenlik işbirliği alanlarında daha etkin bir rol oynayabilir. İkinci, Türkiye'nin A B'ye üyeliği konusunda üye ülkelerin farklı görüşlere sahip olmasının sebepleri neler olabilir? Açıklayınız. Cevap: Üye ülkelerin farklı görüşlere sahip olmasının sebepleri arasında Türkiye'nin büyüklüğü, kültürel farklılıklar, ekonomik çıkarlar ve siyasi endişeler gibi faktörler bulunabilir. Ayrıca Türkiye'nin üyelik müzakerelerindeki ilerlemesini etkileyen iç ve dış politika faktörleri de rol oynamaktadır. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa iki yüz altmış beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.